Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kutu açılımını yapacak olduğumuz ürünümüz bir bölü altı R C motosiklet. Bu ürün Türkiye'de benzeri var mı bilmiyorum. Belki bir tane veya iki tanedir. Ürünü bir arkadaşımızla gördük. Dedik biz de bir alalım bakalım. Gerçekten bir bölü altı mıdır? Ne derecede büyüktür? Onu görmek için e, videolarını çektim. Videoya yapıştıracağım. Yani de videonun devamını, bu videonun devamını ekleyeceğim. Orada kumandanın üzerindeki tuşların anlamını vesaire, e, nasıl kullanıldığı her şeyini izah ettik. Umarım sizin için bir e, örnek olur, katkı sağlamış oluruz sizlere bu konuda. Şu an sadece e, hem sizi yormamak adına dinlerken direktman kutuyu açıp işte içerisinde neler çıkıyor, işte motosikletin vesaire özelliklerini vesaire kısaca bahsedip videoyu bitireceğim. Şu şekilde kameraya sığmadığı için ekrana şöyle ben açayım hemen. Kutu içerisinden çıkanları kısaca özetleyeceğim sizlere. Arkadaşlar ürünümüz şöyle plastik bir kutu içerisinde ekstradan koymuş vaziyette geliyor. Şu şekilde bir kullanım kılavuzu, üzerinde e, motorla alakalı bilgiler, hızı vesaire, boyutu, pili, her şey yazıyor. İçerisinde de kullanım kılavuzu vesaire, işte üzerinde e, manken olmadan kullanmayın diyor, işte yerinden çıkarsa hızla vesaire gibisinden onun örnekleri. Kısaca bir inceledik. Özet geçiyorum o yüzden. Burada da zeminleri göstermiş size. Hangi zeminde, ne şekilde, hangi e, modda kullanacağınızı göstermiş işte. Laminat parke, işte eklemeli plastik aksamları ana sınıflarında olan genellikle laminat parke, işte halı ve benzeri ürünler. Dışarıda, içeride, kapalı alan ve açık alanda nasıl kullanılacağını anlatan kullanım kılavuzu. Kutu içerisinden bir adet A A pil kullanılan kumanda çıkıyor. Şöyle göstereyim. İki tane pil takıyorsunuz. Şöyle netleşsin. Hızlı geçeyim bunu da. Şu, e, şu tuş teker yakma tuşu, yani olduğu yerde patinaj çektiriyor. Sağa ve sola. Bu tuş bastığınız zaman e, kendini gene geriye çekiyor. Yani araç, motosiklet bir e, iki saniye geriye gidip kafa kaldırıyor. Tek teker sistemini sağlıyor şu tuş.
Nedense netleşmiyor. Heh, netleşti. Bu tuş B tuşu. Bu da A tuşu. Bunlar da diğer modların olduğu tuşlar. Joystick ileri, geri, sağa, sola. Bu zemini ayarlıyorsunuz. Tırtıklı mı, düz mü? Yani laminat parkede mi yoksa halının üzerinde mi kullanacaksınız? Ona göre tırtık işareti koymuş. Şu tuş e, motosikletin ışık fonksiyonunu, L E D sistemlerini yakıyor ve e, modlarını ayarlıyorsunuz. İşte üç tane toplamda mod var. Çakar sistemi vesaire, polis motosikleti gibisinden düşünün. Bu boş. E, bu tuşta kapalı alan S, açık alan P. Yani dışarıda kullanırsanız P'ye getiriyorsunuz. Artık mıcırlı, taşlı, topraklı zeminden dolayı mı, rüzgarın etkisi mi artık bilmiyorum. Ona göre motoru ayarlıyor. Sesi de değişiyor hatta. Bu şekilde S'ye aldığınız zaman da ev içerisinde kullanabilirsiniz diye belirtmiş. Ee, bir adet U S B e, kablo. Motorun şöyle bir özelliği var. Pil içerisinde, e, birazdan göstereceğim. Type-C e, değil de Type-C'nin bir değişiği versiyonu U S B girişi var şu şekilde. Eski sistem. Motora takıyorsunuz. Motor kendi kendine şarj ediyor pilini. E, bunu da bilgisini verelim. Bir adet de tornavida. Şöyle seçeneğe göre kaç tane pil istiyorsanız, biz üç tane istedik. Belki erken bitirdi ama yüz yirmi dakika, doksan dakika pardon, doksan dakika kullanım süresi var. Hemen hemen bir saatten fazla, bir saat otuz dakika, bir buçuk saat falan. Şarjı da yüz yüz yirmi dakika da doluyor diye. Ama motorun üzerinde tabii ki bu pilleri şarj eden cihazlarda belki daha kısa süre, yani otuz kırk dakikada şarj edebilirsiniz. Motor bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şurada U S B girişi var. Bunu açtığınız zaman zaten ışıklar yanıyor. Motor yan yatırılmış vaziyette çalışıyor. Yani şöyle dikken çalışmıyor. Bunun da bilgisini verelim. Artık zemin algılaması mı var bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Gördünüz, çalıştı. Yani kumandayla alıcı arasındaki sistemi aktifleşmesini bekliyor sistemi. O şekilde bir özelliği var. Farklı. Şöyle kapatalım. Şu şekilde ayakta durmasını sağlıyorsunuz. Kullanmıyorsanız vitrinlik olarak kullanacaksınız. Bu teker tamamıyla farklı bir sistem. Yani hiç bu tekeri doğru düzgün kullanamıyoruz. Bir, bir kere denedik. Hatta birkaç kere videoda da ekledik onu. Ee, kullanım sırasında işte manevra yaparken sadece arka tekerin e, hareketiyle bu sadece yön veriyor ama ileri giderken sağa sola hızlı bir şekilde çeviremiyorsunuz. Arka teker ileri giderken şuradaki ufak ince tekerler sayesinde manevra kabiliyetini sağlıyor. Şöyle netleşsin göstereyim size. Şunlar sayesinde yani sağa sola bunlar genellikle yönlendiriyor. Bu da ufaktan bir manevra kabiliyetini artırmak için, açıyı arttırabilmek için işe yarıyor bu tekerleklerde. İçerisinde dişli var. Evet, kısaca bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın yeni videolar için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bugünkü videomuz daha önceden kutu açılımını yapmış olduğumuz motosikletimizin kullanımı. Öncelikle şöyle bir uzaktan bağlantı sistemi kumandası var. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, beş kanal, joystickleri de sayarsak altı yedi kanal bir sisteme sahip. Ee, sol, tara- sol taraftaki tuş, şu sağa sola kaydırılabilen tuş, zemin ayarı yapıyorsun. Yani tırtıklı mı, halı mı veya düz yüzey mi, işte laminat parke vesaire. Şu taraf S ve P yazan kısım, P dışarıda kullanım, S ev içerisinde kapalı ortamda kullanımı gösteriyor. Biz tabii kapalı ortamda olduğumuz için S'yi kullanacağız. Şuradaki tuş da şöyle göstereyim size. Şu an polis sireni yanıyor. Yani polis çakarı var şu anda. Polis motosikleti gibi düşünün. Şu şekilde sabit yandı. Gördüğünüz gibi. Bunların modlarını değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz moda ayarlayabiliyorsunuz. Bakalım başka ne mod var. Şu şekilde yavaştan hızlıya doğru çakar sistemi var. Bu şekilde sabit ve selektör şeklinde farları var. Yanıp sönen modları var daha doğrusu L E D sisteminin. Onu şu tuştan ayarlıyorsunuz. Şuradaki tuştan. Şöyle göstereyim size. Şu tuştan ayarlıyorsunuz. Gelelim şuradaki tuşlara. Öncelikle şu e, düğmeyi şöyle netleşsin. Şu düğmenin testini yapacağız sizlerle. Ne işe yaradığını göreceksiniz. Motorun tek teker üzerinde gitmesini sağlıyor. Şu şekilde bir dakika şöyle bakın. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde joystick tuşuyla ileri ve geri hareket ettirebiliyorsunuz aynı zamanda. Tek teker üzerinde. Şunlarla sağa sola gitmesini sağlıyorsunuz. Yön tuş joystick ile. Motorumuz tam anlamıyla fonksiyonel bir motor. Her şeyi yapabiliyorsunuz kısaca. Ondan sonra düzeltelim. Tekrar bastığınız zaman biraz hareketleniyor. Ee, İlk yere düştüğü zaman ileriye gidiyor az bir mesafe. Şu an gitmedi. Tekrar eski haline döndürebiliyorsunuz, çevirebiliyorsunuz. Şu şekilde buradaki düğme de şu üst taraftaki düğme de şöyle. Motora drift yaptırıyorsunuz. Yani teker yakma olayını bu şekilde göstermeye çalışmışlar. Bunu aynı zamanda şu tuşa uzunca bastığınız zaman drift yaptırabiliyorsunuz. Tek teker Arif moduna geçiyoruz şimdi. Lastiğimizi de yakarız. Polis çakarlarımızı da açalım.
Bu kadar. Evet arkadaşlar, motosikletimizin e, hakkında bilmeniz gereken bir şey daha var. Şimdi biz bunu sürekli çalıştırmaya çalıştık. Yani kumandayla arasındaki bağlantıyı yapmaya çalıştık, daha doğrusu uğraştık. Ama bir türlü olmuyordu. Sorunu e, şu şekilde bulduk. Dik vaziyetteyken motor çalışmıyor. Şöyle izah edeyim. Bakın. Hemen bağlandı şu anda sisteme. Şöyle hemen açıp dikleyelim motoru. Şu vaziyetteyken motosiklet çalışmıyor. Sürekli yanıp söner ışıkları. Yatırdığımız vakit sesi duydunuz. Aktif hale geldi. Kumandayı çalıştır diyor. Şöyle görmeniz açısından kumandayı açtım. Joystick'i bir tık ileriye, diğer videoda olduğu gibi bir tık da geriye, bakın aktif hale geldi. Ondan sonra motorumuzu kaldırıyoruz ve devrilme olasılığı yok. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Devrildiği vakit tamamıyla stop haline geçiyor. Yani stop e, moduna geçiyor. Bunu da denemesini yapıp sizlere göstermek istedik. Motorlar e, kaza anında yıkıldığı vakit hemen kontak kapatır. O sistemi, e, daha doğrusu üzerindeki sürücü kontak kapatması lazım ki herhangi bir yangına vesaire veya e, kazaya, farklı bir kazaya sebebiyet vermemek için. Bunda da o sistemi e, uygulamışlar. Hemen kontak kapatıyor. Kesinlikle çalıştıramıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size. Bakın. Hemen kesiyor. Ve bu şekilde çalışıyor. Bu da ön bilgi olsun. Umarım işinize yarar. Böyle bir motor, R C motor alırsanız şayet belki kullanırsınız bu bilgileri.
Şöyle ayaklık da yapılmış. Ama çok fazla durmuyor üzerinde. Heh. Motorumuz bu şekilde arkadaşlar.